Sevgili seyirciler, Rize'nin birçok alanı bir cennet ve koruma altında. Onlardan bir tanesi de Hemşin Vadisi. Bir şirket Hemşin Vadisi'nde, koruma altındaki o cennet vadide taş ocağı yapmak isteyince halk doğayı korumak için harekete geçti. 4 yıl sürdü mücadele. Sonunda kazanan da bölge halkı ve o cennet vadi ve orada yaşayan tüm canlılar oldu. Müjdeli karar da şimdi izleyeceksiniz, arkada da fotoğrafı var. Çok güzel. Tulumla horon oynayarak kutlandı.
Kolay olmadı, 4 yıl sürdü mücadele. Sonunda kazandılar. Tulumla, horonla kutladılar.
Mahkememizi kazandık. Yağmur da yağıyor. Sorun değil bizim için.
Rize'de cennetten bir köşe Hemşin Vadisi. Koruma öncelikli ekolojik vadilerden biri, kırmızı benekli alabalık ve susamuru gibi birçok canlının ev sahibi. Arıcılıkla yapılan bölgeyi bakanlık bal ormanı ilan etti ama bir firma 99 hektarlık alanda taş ocağı kurmak için proje hazırlayınca yöre halkı mahkemeye gitti.
Bütün siyasi partiler, bütün köy muhtarları inandık, doğaya sahip çıktık.
Hemşin Leventköy sakinleri bal ormanları taş ocağı olmasın diye hukuk mücadelesi veriyordu.
Tam 4 yıl sürdü o mücadele. Önce ÇED gerekli değil kararını iptal etti yerel mahkeme. Ardından Danıştay da onayınca köyde tulumlar çıktı. İptal kararı horonla kutlandı.
Yöremizin geleceğini kurtardık.
Kazanan taraf oldular. Şimdi aldıkları o müjdeli haberi yağmura bile aldırış etmeden horonla kutluyorlar.
Kimin emeği geçtiyse Allah razı olsun.